Herkese selam dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Rio'nun simgesi haline gelen Kurtarıcı İsa heykelinin olduğu yere çıkacağız. Diğer adıyla, orijinal adıyla Cristo Redentor olan tepeye çıkacağız. Yürüyerek gideceğim. Bakalım yolda e, bayağı uzun sekiz kilometrelik bir yol var ve tepeye doğru çıkacağım. E, diğer türlü toplu taşıma kullanmam gerekiyor veya e, giriş ücretli ama ben yürüyerek gitmeyi deneyeceğim ve ücretsiz bir şekilde girip girilmeyeceğini bakacağım. Hadi gidelim. Rio'nun eşsiz manzaraları. Rio'da bu tepelerden çok var ve gerçekten çok güzel bir manzara katıyor. Evet dostlar, Kurtarıcı İsa heykeli buradan görünüyor. Tam karşıda. Oraya çıkacağız. Dostlar şu anda favela gibi bir yerden yürüyorum. Ben favelanın içinden gitmekten vazgeçtim dostlar. Yani bir yere kadar iyiydi, idare ediyorduk ama belli bir yerden sonra bir baktım artık tenha olmaya başladı ve e, bazı gençler vardı böyle çete gibi bağırarak konuşuyorlardı. Yani ben oradan gitmenin iyi bir fikir olmayacağını sezdiğim için vazgeçtim ve hemen geri döndüm. Zaten yolda bazen birileri bir şeyler söylemeye çalışıyor. Birisi bir şey söylemeye çalıştı. Para mara gösteriyordu falan. Anlamadığımı söyledim hani. Ondan sonra bir tane motor yanından geçerken spin attı. Böyle korkutmak amacıyla galiba. O yüzden e, bir de yollar çok dönemeçli falan. Çok anlamsız bir yere gidiyor. Yani haritada daha kısa olduğu için o yolu seçtim ama favelanın içinden geçiyormuş. Ben de daha e, uzun yolu seçtim. Bak şu an geçtiğim yerler de böyle. Rio'nun zengin kısımları. Şurada görüyorsunuz Rio'nun meşhur tepeleri. Buralar zengin yerler. Buralarda sıkıntı yok, güvenli. Lüks konutlar falan var. Daha iyi böylesi. Çok güzel bir manzara eşliğinde yürüyoruz. Manzara çok güzel. Göl var burada.
Manzara harika. Bir de buradan bakalım. Burada oturanlar bayağı şanslı. Şöyle bir manzaraya bak. Evet, gölün kenarına geldim. Manzarayı daha iyi görmek için. Şu arkalarda favela var. Ön taraflar apartmanlar zaten bildiğiniz lüks kesim. Zengin kesim. Arkada da favela. Biz bu yoldan devam. Yolda giderken gideceğimiz noktanın bulunduğu yer bayağı uzak görünüyor. Hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek var mı? Harika bir manzara. Bu manzara eşliğinde insanlar burada yürüyüş yapıp bisiklet sürüyorlar. Ve yani bu manzara eşliğinde spor yapmak da harika bir şey. Yol boyunca gördüğünüz gibi bayağı koşan insan var. Şu yolundan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi koşanlar, spor yapanlar ve manzara. Harika. Bu manzara eşliğinde Hindistan cevizi su içmek de güzel gider diye düşündüm. Evet. Hindistan cevizi suyumuz da burada ve manzara eşliğinde yudumluyoruz. Suyunu içtikten sonra e, içinde yemek için böyle bir şekilde kesti adam. Verdi bana şimdi. Diyorsunuz buraya çıkabilecek miyiz acaba? Hadi bakalım. Dostlar, az önce Park Lag, Lage diye bir parkın içine girdim şimdi. Böyle bir yerden girdim. Buranın içinden yürümeye çalışacağız. Şimdi artık heykelin olduğu tepenin tam dibindeyiz. Burası da bayağı turistik bir yere benziyor. Parkın içinde böyle yerel halkın ürünler sattığı böyle tezgahları kurulduğu yerler var. Kendilerinin yaptığı güzel el emeği işler var.
Çok güzel ya. Parque Lage denen yerdeyiz hala. Gördüğünüz muhteşem manzara. Parque Portekizce'de park demekmiş. Park demek. Ve Kurtarıcı İsa heykeli tepede. Ben buranın doğasına hayran kaldım. Şu ağaçlara bakın. Çok çok iyi ya. Yani ağaçlar gövdesi çok büyük. Mesela bunun gibi. Hobbit köyüne benziyor ya. Wow. Şu tepedeki sarkıtlara bak. Burası karanlık ama sarkıtları görüyorsunuz. Evet, şimdi bu parkı geçtikten sonra artık trekking yoluna çıkıyoruz. Burada böyle bir patika yoldan yukarı doğru, tepeye doğru çıkacağız. Ağaçların üzerine işaret koymuşlar. Doğru yolda olduğumuzu belirtmek için. Yani yol böyle hani anlaşılıyor patika yol olduğu. Kaybolma ihtimali yok. Yalnız hiç kimse yok, tenha. Aslında güzel yani, ben Brezilya'nın böyle e, tırmanış yerlerini çok seviyorum. Çok doğal yerler. Tamamen üstümüz kapalı yani güneş girmiyor. Ve e, esmiyor da aslında. Sıcak, çok sıcak çünkü. Biraz boğucu havası var ama oksijen yüklemesi için çok iyi.
Maymunu görüyor musunuz? Maymunlara bak. Oh. Aman tanrım. Kaç kaç. Ona koyayım. Evet, maymunlar orada. Göz göze gelmemeye çalışayım dedim. Uyur. Vallahi beni gördüler. O da bana bakıyor. Neyse biz fazla bulaşmayalım. Maymunla maymun olmayalım şimdi. Peşimize takılır. Ne yapacağını bilemezsin ki. Bazen diyorlar maymunla göz göz teması kurmayın diye. Yani ben genel olarak bunu biliyorum. Burada böyle olur mu olmaz mı? Emin değilim. Riske girmemek lazım. Yol üstünde böyle bir şelale var. Ayrıca tabela buradan sola doğru gösteriyor. Buradan devam edeceğiz. Şelalenin üst kısmı yine böyle buradan gösterdiği gibi çıkacağız. Böyle aşağı su akıyor. Dostlar ben çıkarken e, patika yolda yön gösteriyordu. üç yüz metre ileride e, dinlenebileceğiniz, yemek yiyip, su içip, çay içip, kahve içip ya da ihtiyacınızı giderebileceğiniz her türlü iş için e, bir yer var. Oraya geldim şimdi. Buradan içeriden bilet soralım. Buradan devam e, minibüslerle yukarıya kadar devam ediliyor. İçeri girince bileteria denen yerden yetişkin için seksen bir real. Yani onu da altı ile çarpın. Bu arada sordum. Yani ben buraya kadar yürüyerek geldim. Bundan sonra da yürümek istiyorum dedim. Onlar önermiyoruz dedi ama geldiğin yoldan devam edersen ee, gidebilirsin dediler. Fakat yağmur yağabilir diye önermiyorlar. Ancak biz yine yola devam edeceğiz. Buraya kadar geldik. Bundan sonra da devam ederiz.
Dostlar, az önce gösterdiğim yerde bir şeyler yedim, su içtim. Tatlı bir şeyler aldım. Biraz daha kan şekerim yerine gelsin diye. Şu an enerjim daha iyi. Dostlar, çıktığımız tepenin adı Corcovado. Bu tabelayı sürekli görüyorum ve takip ediyordum. Burada bir demir yolu var. Buraya eee, yukarı çıkmak için, eee, trenle yukarı çıkmak için yapılmış Corcovado. Biz de buradan çıkacağız herhalde ama başka yolu yok galiba. Yo, şurada bir patika yol var. Yani buradan çıksak ne olur ama tehlikelidir büyük ihtimal. Çünkü Corcovado da soldan gösteriyor. Biz yine yolu takip edelim. Parası olan çıkıyor tabi. Ama biz macerayı severiz. Evet, çıkarken karayoluna da rastladık. Bundan sonra daha kolay olur diye tahmin ediyorum. Uh, amma, amma yoruldum ha. Helikopterler de uçuyor tepemizde. Kimisi de böyle buraya helikopterle çıkıp manzarayı öyle görmek istiyor. Yol biraz daha rahatlattı şimdi. Yoldan gidiyoruz. Araçlar da geçiyor. Dostlar, sonunda vardık. Şu merdivenlerin yukarısında görebileceğiz mi? Dostlar, bilet yerine geldik. Bakalım ne kadarmış. Hello.
Olá.
How much? fifty-five. elli beş. Okey.
Quer saber do portão?
Rio manzarası. Heykel göründü. Dostlar, sonunda zirveye çıktık.
Fica aí, não.
Her şey bunun için miydi ya? Bu kadar yol geldik. Ama olsun, zirveye ulaştık.
Cadê sua mamãe, padre? Agora sim. Um, dois, três.
Her şey bin sekiz yüz elli dokuz yılında Fransız bir rahibin yedi yüz on metre yüksekliğindeki Corcovado Dağı'nın zirvesine dini bir anıt inşa etme hayalini kurmasıyla başladı. İnşaat bin dokuz yüz yirmi ikide kutlanan Brezilya'nın bağımsızlığının yüzüncü yılı hazırlıkları sırasında hayata geçmeye başladı ve bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar sürdü. O dönemin değerine göre iki yüz elli bin dolara mal oldu. Anıtın açılışı on iki Ekim bin dokuz yüz otuz birde gerçekleşti. Kurtarıcı İsa heykeli yirmi sekiz metre genişliğinde ve otuz sekiz metre yüksekliğindedir. otuz metresi anıttan, sekiz metresi kaideden oluşmaktadır. Kurtarıcı İsa heykeli Art Deco tarzındaki dünyanın en büyük heykelidir. Hristiyanlığın bir simgesi olan Kurtarıcı İsa heykeli aynı zamanda Brezilya'nın ve bir bütün olarak Latin Amerika'nın kültürel simgesi haline gelmiş, sinemada, televizyonda ve müzikte tasvir edilmiştir. Anıt, yılda ortalama iki milyon ziyaretçi alan önemli bir turistik cazibe merkezidir. iki bin yedi yılında gayri resmi olarak modern dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçildi. Bu karar yüz milyonu aşan internet ve telefon oylarına dayanıyordu. Ancak yarışma harikaların seçiminde bilimsel kriterlerin bulunmadığına dikkat çeken Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından desteklenmemiştir.
Alt tarafında da böyle dua edebileceğiniz bir yer var. Dostlar, Sugarloaf şurada. Copacabana, Ipanema. Biz şu yoldan geldik. Manzarayı izleye izleye. Şu tarafta şehir merkezi. Daha diğer tarafta Maracanã. Dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.